Bunca pisliğin, hainin hesabını soracağımız gün gelecek gardaş. Gördüğümüz düşü sabah hayıra yoracağımız gün gelecek gardaş. Bak haine, bak haine, hainlik var kastında. Susma, ne kazandın sen sustunda. Bir gün çıkıp Çin Seddi'nin üstünde duracağımız gün gelecek gardaş. İlim yolumuzdur. Ülkümüz ilim. Hep bizden var oldu teknik ve bilim. Amerika'nın New York caddesine kilim sereceğimiz gün gelecek gardaş. Türk'ün gücünü herkes bilecek. Gelecek dediğimiz o günde gelecek. Demet demet gül, bir kucak çiçek dereceğimiz gün gelecek gardaş. İsyanımız var dilimizde ahlara, yeminimiz var Kur'an'a silahlara. Bir gün, bir gün aydınlık, nurlu sabahlara ereceğimiz gün gelecek gardaş. Gezip gördüm dünyanın bağını, gördüm ülkemin solunu sağını. Türk'ün üstüne Turan ağını öreceğimiz gün gelecek gardaş. Bir görsün gelip Türk'ün erini, toprağa akıttı alnından terini. Bölücü hainin bir bir defterini düreceğimiz gün, düreceğimiz gün gelecek gardaş. Kurup Yesevi hocamın tekkesini, yaşatırız büyük Türk'ün ilkesini. Mutlak saydığımız, mutlak saydığımız Turan ülkesini göreceğimiz gün gelecek gardaş. Boyundan büyük kabahatleri, başına yıkılsın oturduğu katları, varıp da Ötüken ilinde atları süreceğimiz gün gelecek gardaş. Pusat eksik olmaz Türk'ün belinde, huzuru buluruz esen yelinde. Büyük ülkümüz, büyük ülkümüz Turan ilinde öleceğimiz, öleceğimiz gün gelecek gardaş.